Arkadaşlar merhabalar. Bugün üçüncü videomu çekiyorum. Beraber A V M'ye gideceğiz yine. Ama bu sefer daha fazla etrafı çekmeye ve daha fazla şey anlatmaya çalışacağım. Yani birazcık daha aslında kendimi geliştireceğim. Bir de kamera açım diğer videolar çok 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 yakında. Onu da biraz uzaklaştırmayı planlıyorum. Çünkü hepsini de şöyle çekmişim. Büyük bir ihtimalle ne kadar uzaklaştırsam da şu an yine öyle çıkacak. Ben bunu ayarlayacağız. O zaman hazırlanıp geleyim. Ya da hazırlanmayı da mı çeksem? Şu anlık hazırlanıp geleyim. Onu daha sonra yorumlardan konuşuruz. Kombinimi göstermek için açtım. İnşallah telefonum düşmez. Ben böyle daha güzel görünüyordur bence şu an. Şöyle. Daha uzaktan değil mi?
Aha, tam böyle çok uzaktan hatta. Tam böyle çıkıyor. Şuraya kadar çıkıyorsun.
Ya çok iyi. Arkadaşlar şu anki kombinim. Yani bu tripodu neden daha önce böyle uzatmadım hiçbir fikrim yok ama daha mantıklıymış. Ama herkese göstermeliyim. Şuna bakın. Çok güzel. Aşırı güzel. Bir de bu var. Çok tatlı. Işık çok kötü ama çok güzel. Hmm, bir yerlere geldik. Kitap bakmaya geldik. Burayı çekmiyorum. Çoğu yerde çekim yapmak yasak. Ama bakacağız. Bizi ne zaman uyaracaklar acaba?
Much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
Sınav haftasına girdiğimiz için meyve falan alacağız. Öyle bakalım artık. Arkadaşlar, bizim asansörlerimiz bozuldu. <laughs> Lütfen destek alın.
Bombastic side eye.
Arkadaşlar bizim asansörlerimiz bozuldu. Sonra birden kızların hepsi ayaklandı. Yani e, koyabilir miyim o görüntüleri buraya? Gerçi kamusal her yerde yayınlandı. Çok istiyorsanız bakabilirsiniz Diyarbakır Kız Yurdu diye. Daha yakın zamanda oldu da bu videoyu ne zaman paylaşırım diye düşünüyorum şu an. Neyse bizim yurtta işte bir ayaklanma gerçekleşti. O da şöyle, asansörlerimiz sürekli bozuluyor. E, ve birkaç kişi de panik atak geçirmiş bu arada. Hastaneye falan götürmüşler sırf bu olaydan dolayı. Birden yüz elli iki yüz kişi aşağıda bağırmaya başladı akşam. Biz de onlara baktık. Çünkü olayı anlamadık ilk başta. Bir aksiyon oldu her zamanki gibi. İlla gerçekten yurtta kalanlar anlar. Her gün Şengül geldi. Gidin içeride konuşun. Ben burada arkadaşlarımla konuşuyorum. Neyse. Böyle bir ayaklanma gerçekleşti. Bu arada e, bu benim üçüncü videom oluyor. Değil mi? Evet. Ve artık ilk videomu yayınlayacağım. E, editi falan ben yapıyorum. O yüzden e, ilk videom biraz şey garip çekildi. Konuşamıyorum. Ah bir konuşabilse neler anlatacak. İlk videom birazcık farklı çünkü o an kameraya alışıyorum ve şey e, benim tripodum burada ama içeride. O böyle uzayabiliyormuş. Yani ben onun uzadığını biliyordum ama şey yapamadım ya bir türlü. İlk çektiğim video, hatta ikincide de yanlış değilsem aynen öyle. Sürekli bir yakın açıdan çekmişim. Ee, onu benim e, toyluğuma verin lütfen. <laughs> Bir de etrafı hiç çekmemişim ben bu aralar. Yani hep vlog izliyordum ama çekme amaçlı değil, keyfi izliyordum. Bu aralar ben de çekmeye başladığım için işte sevdiğim YouTuber'lar e, nasıl vlog çekiyor, nereleri çekiyor falan filan onlara odaklanmaya başladım ve e, ben de gittiğim yerlerde e, onları yani öyle açılar yakalamaya çalıştım işte. E, Diyaner'e girdik. Reklam değil. <laughs> Ve adam gördü elimdekini. Birden dedi ki kusura bakmayın, çekim yapmak yasak. O an dedim ki lanet olsun, ben bir YouTuber olmuşum. <laughs> Biz e, katil kim oyunlarına bayılıyoruz odaca. Gerçekten çok seviyoruz oynamayı falan. Ee, eğer yurtta oda arkadaşlarınız iyiyse maşallah deyin lütfen. <laughs> Bozulmasın aramız. Yurtta eğer oda arkadaşlarınız iyiyse bakmayın şu an sesleri geliyor ama. Ne var? Ee, pardon. Orayı bipledik. Ben biplemeyi bilmiyorum. Orayı keserim olmadı. Neyse biz katil kim oyunları falan oynamayı çok seviyoruz. O yüzden mesela e, dışarıda vakit geçirmektense odaca herhangi bir aktivite yapmak bana daha e, cezbedici, ilgi çekici geliyor. E, yani maşallah Allah bozmasın. O yüzden biz internetten oyun sipariş ettik. İşte katil kim diye. Gerçekten çok güzel bir oyun ama belli başlı e, şeyler var. Yani hepsi iyi değil. Az çok biz de denedik.
Belli başlı güzel olan e, markalar var. O D N R'de de satılıyor ama D N R'de bir alacağınızı internetten iki alabiliyorsunuz. Ve aşırı eğlenceli. Yani bir hafta sonunuzu sevdiklerinizle ayırın derim. En az üç kişi olun. En az. İki kişiyle o kadar fazla tadı çıkmıyor. Üçten sonrası da güzel oluyor gerçekten. Biz yani bir ara altı kişi falan oynadık. Ee, adadan elenenler oldu tabii. Yine sona üç dört kişi falan kaldık ama aşırı eğlenceli. Tavsiye ediyorum yani. Güzeldi ama ve çekebildiğim kadar çekmeye çalıştım. Gerçekten. Bugün, bugünü ben çok sevdim. Yani çekim yaptığım için aşırı sevdim. Bir ara çekim yapmadım. Hatta uzun bir süre çekim yapmadım. Çünkü çekim yapmayınca böyle hayattan soğuyorum ya. Gerçekten. Hiçbir şey yapasım gelmiyor ama bugün elime o kamerayı aldım. Böyle tatlı tatlı hızlıca hazırlandım bir şeyler çekmek için aşırı hoşuma gitti. O yüzden vize anımı da <laughs> çekmek istiyorum. Belki vizelere güzel hazırlanırım. Size çekim yapmak amacıyla. Kaçtan artık e, projelerimi bitirip çalışmaya başlamam lazım. Çünkü son bir hafta, bir sonraki hafta artık vizelere giriş yapacağım. Büyük bir ihtimalle siz bu videoyu e, daha geç izlersiniz. Yani ben vizelere falan da girmiş olabilirim. Girip çıkmış olma ihtimalim çok yüksek. Evet doğru. Geçmiş olsun yazın. Öyle. <laughs> Öyle güzel bir an. Burada anılarımı depolamak istiyorum aslında ve kendimi de geliştirmek istiyorum. Çünkü bir şeyler çekmeyi seviyorum. Özellikle kendimi çekmeyi, kendi anılarımı çekmeyi seviyorum. O yüzden destek olun bana. <laughs> Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda, bir sonraki hafta görüşmek üzere diyorum ve bay bay.